Amasya'nın kadın sanatçıları atık malzemelerden tasarladıkları kostümlerle çevre sorunlarına ve savaşların yıkıcı etkilerine dikkat çekiyor. Amasya Olgunlaşma Enstitüsü tarafından hayata geçirilen projede lila ve siyah renkler barışın ve savaşın simgesi olarak bir araya getiriliyor. İşte kadın emeğinin sanata dönüştüğü o atölye.
Amasya Olgunlaşma Enstitüsü özel bir projeye imza attı. Kadın sanatçılar atık plastik şişe ve galoşlardan kostümler tasarladı. Projenin odağı ise çevre kirliliği ve savaşların yıkıcı etkilerini vurgulamak. Atölye çalışmaları moda tasarımcısı ve çevre aktivisti Elif Kılıç öncülüğünde düzenlendi. Tasarlanan kostümler savaşların en büyük mağdurları olan kadınlar ve çocuklara ithaf edildi. Barışı simgeleyen lila ve savaşın karanlığını anlatan siyah renklerle oluşturulan kostümlerse güçlü bir mesaj taşıyor.
Moda bulunduğu yüzyılın sorunlarını aynalayan bir yapıya sahip. Özellikle günümüzün ve bundan sonraki yüzyılın en büyük problemi olan iklim değişikliği ile ilgili ifadede atıkların sıfır noktasında ayrıştırılması gerektiğini ifade etmek için Olgunlaşma Enstitüsü'ndeki usta öğreticilerimizle birlikte atıktan bir kostüm oluşturduk.
Proje kapsamında 3300 yıl önce Kadeş Antlaşması'nı sağlayan Hitit Kraliçesi Puduhepa da tasvir edildi. Anadolu'nun bu güçlü kadın figürü savaşın barışa dönüşmesindeki kadın etkisini hatırlattı.